yirmi sekizinci bölüm yetmişinci ve yetmiş birinci ayetin tefsirlerine devam ediyoruz. Peygamberimizin amcası Abbas gibi bir kısım esirler gizlice Müslüman olmuşlardı. yetmişinci ayette. Bir kısmının İslam'a meyli vardı. Bazıları savaşa razı değildi. Ar veya zor belası gelmişlerdi. Bazıları da amansız İslam düşmanıydılar. Söz verseler bile buna sadık kalmayacak. İlk fırsatta yine Müslümanlara karşı hareket edeceklerdi. Bağlı olarak Medine'ye getirilen içlerinde Hazreti Peygamber'in sabaha kadar iniltisini duyduğu için uyuyamadığı amcasının da bulunduğu esirler perişandı. İç dünyaları bakımından hepsi aynı muameleyi hak etmiyordu. Dışa vuran halleri, savaşçı konumları bakımındansa hepsine eşit davranmak gerekiyordu. Fidye karşılığı salınmalarına karar verilince Resulullah amcası Abbas'a kendisinin ve bazı yakınlarının fidyelerini vermesini teklif etti. Amcası bu kadar meblağa gücünün yetmeyeceğini verirse yoksul dilenci durumuna düşeceğini ileri sürünce ona yakında başka servetlere kavuşacağı müjdesini verdi ve ayetin sizden alınandan daha iyisini size verir ve sizi ve sizi bağışlar şeklinde çevrilen kısmını okudu. Hazreti Abbas Müslüman olduktan sonra bu olaya atıf yaparak Allah bana maddi olarak ödediğim fidyeden daha fazlasını lütfetti. İkinci vaadi günahlarımı bağışlamaktı. Onu da umuyorum demiştir. Bu yoruma göre Allah'ın vereceği daha hayırlı karşılık mal ve bağışlama olmadı, olmaktadır. Bu karşılığı iman olarak anlayan müfessirler de vardır. Gizli iman taşıyanlar bakımından Allah'ın vereceğini dünyada mal, ahirette oraya uygun ödül olarak anlamak da mümkündür. yetmiş birinci ayetin tefsiri. Esirler salınırken kendilerinden bir daha Müslümanlar aleyhine hareket etmeyeceklerine dair söz alınırdı. Erdemli kişilerin sözlerinde durma ihtimali yüksek olduğu için bunun da bir faydası vardı. Ancak bir kısmının sözünden cayması, yine Müslümanlar aleyhine mücadele vermesi ihtimali yok değildi. Gerçekleşmediği halde böyle bir ihtimal var diye ele geçen esirleri öldürmek, Allah'a kulluk ve onun yarattıklarına şefkat dini olan İslam'a yakışır mıydı? Kur'an'ın bu soruya verdiği cevap açıktır. Vehim ve ihtimale dayanılarak insan hakları çiğnenemez. Yaşama hakkı bunların başında gelir. Hıyanet ihtimali gerçekleşirse hainler er geç yine yakalanır ve hak ettikleri cezayı görürler. Evet sevgili izleyiciler, yirmi sekizinci bölümü de tamamladık. yirmi dokuzuncu bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.